Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sizinle inşallah yüzde de tanışmış olacağız. Bir dahaki canlı dersimizde de arkadaşlar daha iyi bir şekilde birbirimizi tanımış oluruz. Ben coğrafya öğretmeniniz Ali Memiş. Coğrafya dersini beraber halledeceğiz bu sene inşallah arkadaşlar. Şimdi küçük bir konudan bahsedeyim. Konuyu küçük bir anlatayım arkadaşlar. Siz de bu anlattığım konuları özet çıkartarak defterinize geçiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da bu defterinize geçtiğiniz notları K12 üzerinden bana mesajla gönderiyorsunuz. WhatsApp üzerinden ödevlerinizi göndermeyin arkadaşlar. Bunu kabul etmiyorum arkadaşlar. Tek tek inceleyip oraya yazması biraz zor oluyor. O yüzden hem de yoklamayı da K12 üzerinden aldığımız için bazen unutabiliyoruz arkadaşlar ödevinizi atıp atmadığınızı. Bundan dolayı K12 üzerinden çalışmış olacağız. Şimdi coğrafya nedir arkadaşlar? Öncelikle ona bakalım. Coğrafya doğada meydana gelen olayları, bu olayların neden ve sonuçlarını, yine bu olayların dağılışını, nerelerde görüldüğünü insanlarla bağlantı kurarak inceleyen bilim dalıdır arkadaşlar. Burada önemli olan arkadaşlar insanlarla bağlantı kurmaktır. İnsanlarla bağlantısı olmayan bir olay coğrafi olay olamaz. Yani coğrafyanın bir konusu olamaz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi muhteşem dörtlü dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Muhteşem dörtlü arkadaşlar doğal yaşam alanlarıdır. Doğal yaşam alanlarına baktığımız zaman bunlardan bir tanesi olmadığı zaman canlı yaşamı söz konusu olmaz. Nedir bu arkadaşlar? Bunlardan birincisi litosfer. Litosfer dediğimiz taş küredir. Yani topraktır. Üzerinde yaşadığımız yerdir arkadaşlar. Hiçbir canlı taş küre olmadan yaşayamaz. Mesela kuşları gösterirsiniz. Yiyeceğini yerden alır. Yuvasını ağaca yapar, yerde yapar arkadaşlar. Balık dersiniz. Balık yiyecekleri topraktan gider planktonların arkadaşlar. Dolayısıyla yani bunların hiçbiri olmadan diğeri yaşamını sürdüremez arkadaşlar. İkincisi hidrosfer, yani su küre arkadaşlarım. Su kürede yine su olmadan canlı yaşamı olmaz. Üçüncüsü atmosfer. Atmosfer dediğimiz hava küre arkadaşlar. Dördüncüsü de bunların hepsinin birleşimiyle oluşan biyosfer, yani canlılar küresi arkadaşlar diyoruz. Biz buna doğal çevre, doğal yaşam alanları da diyoruz. Muhteşem dörtlü de diyoruz arkadaşlar. Şimdi insanlar ihtiyaçları doğrultusunda doğada bazı değişiklikler yaparlar arkadaşlar. Böylece doğadan farklı şekillerde yararlanabilirler. Buna insanın doğaya etkisi denir arkadaşlar. İnsanın doğaya etkisi. Mesela insan su ihtiyacını karşılamak için ne yapar arkadaşlar? Barajlar yapar. Yeni tarım alanları oluşturmak için orman yangınlarına sebebiyet verebilir. İşte tarlalar açar arkadaşlar.
Yine engebeli alanlarda ulaşım gelişmesi için tüneller, viyadükler açabilir arkadaşlar. Sulama kanalları inşa edebilir. Madenlerin işletimi açılabilir. Dolayısıyla bakın bu insanın doğaya etkisidir. Ama bunun tam tersi. Mesela aşırı yağışlardan dolayı Karadeniz'de kerpiç evlerin olmaması ne demektir? Bu doğanın insana etkisidir. Yine yağışlardan dolayı Karadeniz'de fındık ve çay yetiştirilmesi. Bu da yine arkadaşlar doğanın insana etkisidir. Bu iki ayrımı iyi bileceğiz arkadaşlar. Bunlardan soru karşımıza geliyor. Devam edelim. Fakat insanlar bunları yaparken, yani doğaya müdahale ederken arkadaşlar çevreye aşırı bir şekilde zarar vermiş olabilirler. Mesela doğal kaynakları aşırı bir şekilde tüketebiliriz. Ne gibi işte? İşte ormanları aşırı tüketmekten dolayı böyle bir çorak alan oluşabilir. Havayı kirlettiğimizden dolayı arkadaşlar işte bu hayvanların yaşam alanları, yani buzulların erimesine sebebiyet verebiliriz. Küresel ısınma gibi arkadaşlar. Bu da bize zararı vardır. Çünkü dünyadaki tatlı su oranının en büyük rezervi arkadaşlar buzullardır. %68 oranındadır bu arkadaşlar. Hava kirliliğine sebebiyet verip ozon tabakasının incelmesine sebebiyet verebiliriz arkadaşlar. İnsanlar çevreye zarar verebilir arkadaşlar. Az önce coğrafyanın tanımını yaparken dedik ki coğrafya biliminde arkadaşlar 3 tane temel ilke vardır. Bunlardan bir tanesi nedensellik ilkesi. Yani bir olayın nedeni sonucu arkadaşlar. İkincisi bu olayın görüldüğü yerler, dağılış ilkesi. Üçüncüsü de bu diğer olaylarla olan bağlantısı ve insanlarla olan bağlantısı arkadaşlar. Bağlantı ilkesi. Şimdi bunlara tek tek bakalım. Dağılış ilkesi nedir arkadaşlar? Dağılış ilkesi bir durumun nerelerde görüldüğünü bize ifade eder arkadaşlar. Nerede sorusunun, nerelerde sorusunun cevabı dağılış ilkesidir. Mesela en çok çay yetiştirilen yerler nerelerdir? İşte Rize, Rize yok pardon. Evet, fındık diyecektim ben. En çok fındık yetiştirilen yerler Trabzon, Ordu, Giresun, Düzce, Adapazarı gibi yerler. İşte az önceki yanlışlıkla verdiğim örnek en çok çay yetiştirilen yer <clears throat> Rize'dir arkadaşlar ve çevresidir gibi. Pardon. Şimdi coğrafi dağılış kavramı üç şekilde ifade edilir. Birincisi yatay dağılış, yani haritalar üzerinde yapılan dağılış. İkincisi dikey dağılış, bir dağ yamacı boyunca yapılan dağılış. Üçüncüsü de zaman içerisindeki dağılıştır. Bu da arkadaşlar bir grafik üzerinde yapılıyorsa buna zaman içerisindeki dağılışlar denir arkadaşlar. Evet, şurada göstereyim size. Bakın dağ yamacı boyunca gösteriliyorsa buna dikey dağılış. Harita üzerinde gösteriliyorsa buna yatay dağılış. Zaman içerisinde, yani bir grafik içerisinde gösteriliyorsa buna da zaman içindeki dağılış denir.
Bağlantı kurma ilkesi arkadaşlar. Bu olaya sebep olan başka bir olaydan bahsedeceğiz. Şimdi bakın şurada bir tane örnek vermişiz arkadaşlar. Mesela bir göl kıyısına kurulan fabrikalar sıvı atıklarını arıtmadan önce göle ne yapıyormuş? Boşaltıyormuş. Göl suyunun kimyasal özelliği ne yapar bu yüzden? Değişir. Buna bağlı olarak da göldeki birçok mikroorganizma ve bitki örtüsü yok olur. Balık türleri ve sayıları azalır. Göl geçim kaynağı olarak önemini yitirir. <coughs> Dolayısıyla bakın orada balıkçılık yapıyormuş insanlar, geçimlerini sağlıyormuş. Ama fabrikanın atıkları oranın geçim olmasını ne yapmış? Engellemiş olmuş. Dolayısıyla da arkadaşlar bir bağlantı ilkesidir. Yani sırf göle boşaldığından dolayı bu pis sularının geçim kaynağını yitirmiyor. Şu ondan dolayı şunlar meydana geliyor. Bundan dolayı da geçim kaynağı olma özelliğini kaybetmiş oluyor. Mesela şöyle diyelim. Karadeniz'de dağlar denize paralel. Bundan dolayı da yağış ve nem var. Bundan dolayı fındık var. Karadeniz'de dağlar paralel olduğu için fındık yok. Paralel olduğu için yağış var. Yağışa bağlantılı olarak da fındık var gibi arkadaşlar bağlantı ilkesinde kurmuş olacağız. Nedensellik ilkesi de arkadaşlar nasıl oluştu? Niye oluştu gibi ya da bu olayın oluşması nelere neden oldu sorularının cevabıdır arkadaşlar. Mesela bunlardan örnek verebiliriz. Yağmur nasıl oluşur arkadaşlar? Isınan havanın yükselmesi, yükselip tekrar soğumasıyla oluşur arkadaşlar. Ülkemizde en çok yağış neden Karadeniz'de görülür? Çünkü dağlar deniz orada paralel, aynı zamanda denize çok yakın ve yükseltileri fazla olduğu için arkadaşlar. Gece ve gündüz eşitliği neden 21 Mart 23 Eylül'de? Çünkü dünyamız ekseninde dimdik durur arkadaşlar. Bunun gibi arkadaşlar bir olayın sonucu, nedeni arkadaşlar ifade edilmiş olur. Şimdi coğrafyanın inceleme alanları var. Coğrafyanın bölümleri var arkadaşlar. Şimdilik burada kalalım. Daha sonraki dersimizde buradan devam etmiş oluruz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Dersleri güzel takip etmiş olalım. Kendinize iyi bakın.